Merhabalar, Beyninizi Eğitin kitabını temel alarak zihnimizi nasıl daha iyi hale getirebileceğimizin bilimine, derinlemesine dalacağımız bu analize hoş geldiniz.
Gelin işe hepimize tanıdık gelen bir fikirle başlayalım. Hatta bu fikre adeta bir meydan okuyalım. Neydi o fikir? Doğduğumuz beyin neyse hayat boyu ona mahkum olduğumuz. Çoğumuz zekanın sabit, değiştirilemez, bize doğuştan verilmiş bir özellik olduğunu düşünerek büyüdük, değil mi?
İşte bugünkü bütün sohbetimizin özü aslında bu alıntıda yatıyor. Zihinsel kapasitemiz üzerinde sandığımızdan, bize öğretilenden çok daha fazla kontrole sahibiz. Ve bakın, bu sadece kulağa hoş gelen bir motivasyon cümlesi değil. Bu, modern bilimin bize gösterdiği somut bir gerçek.
Öyleyse bu yolculuğa çıkarken gelin ilk olarak en temel yanılgıyı, o en büyük miti bir kenara bırakalım. Beyniniz taşa kazınmış bir kader değil. Tam tersine sürekli değişen, gelişen, canlı, dinamik bir yapı. Eskiden ne denirdi? Tüm beyin hücrelerinle doğarsın, sonrası yokuş aşağı. Artık biliyoruz ki bu hiç doğru değil. Modern araştırmalar bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Doğru beslenme, egzersiz ve zihinsel antrenmanlarla ileri yaşlarda bile beyin performansını artırabiliyor. Yani yaşlı köpeğe yeni numara öğretilmez lafı tamamen tarih oldu. Aslında zihinsel potansiyelimizin bir son kullanma tarihi yok.
Tamam, beynimizin sabit olmadığı gerçeğini artık kabul ettiğimize göre şimdi işin heyecanlı kısmına geçelim. Potansiyelimizi ortaya çıkaracak ilk somut anahtar beynimizin fiziksel donanımını, evet evet bizzat donanımını yeniden programlamak.
Bu inanılmaz mekanizmanın bilimsel bir adı var: nöral plastisite. Kulağa karmaşık gelebilir ama anlamı çok basit. Yaşadığınız her yeni deneyim, öğrendiğiniz her yeni bilgi, tanıştığınız her insan, bunların hepsi beyninizde kelimenin tam anlamıyla fiziksel bir iz bırakıyor. Beyninizi bir nevi yeniden şekillendiriyor. Bakın size bununla ilgili çok ünlü bir örnek vereyim. Durumu harika bir şekilde özetliyor. Londralı taksi şoförlerini düşünün, o karmaşık sokak ağını ezberlemek zorundalar. Yapılan beyin taramaları neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu insanların beyinlerinin hafıza merkezi olan hipokampüsleri fiziksel olarak daha büyük. Bu, beynin tıpkı bir kas gibi olduğunu, kullandıkça, zorladıkça geliştiğini gösteren en canlı kanıtlardan biri.
İşte şimdi işin en akıl almaz kısmına geliyoruz. Yapılan çalışmalarda bir gruba piyano egzersizi yaptırılıyor ve beş gün sonra beyinlerinin ilgili bölgesi büyüyor. Normal. Ama başka bir gruba diyorlar ki siz piyanoya dokunmayın, sadece aynı egzersizi yaptığınızı hayal edin. Sonuç, onların da beyni benzer şekilde genişliyor. Bu ne demek? Zihinle beden arasında sandığımız o keskin duvar aslında yok. Düşüncelerimiz sadece soyut şeyler değil, somut fiziksel bir güce sahipler.
Tamam, donanımını, yani beynin fiziksel yapısını nasıl değiştirebileceğimizi anladık. Ama en iyi bilgisayar bile doğru yazılım olmadan hiçbir işe yaramaz. İşte şimdi sırada ikinci anahtar var. Beynimizin o karmaşık kimyasal kokteylini, yani yazılımını yönetmeyi öğrenmek.
Listemizin ilk sırasında dopamin var. O bizim görsel düşünme ve yaratıcı problem çözme yakıtımız. Hani zor bir bulmacayı çözmek üzereyken ya da aklınıza parlak bir fikir geldiğinde hissettiğiniz o tatlı bir heyecan vardır ya, işte o dopaminin işi.
Sırada oksitosin var. Genelde güven ya da bağlanma hormonu olarak bilinir. Bu kimyasal sayesinde başkalarıyla daha rahat işbirliği yaparız, risk almaktan çekinmeyiz ve yeni fikirlere daha açık oluruz. Yani yaratıcılığımızın gizli kahramanlarından biri de o.
Ve tabii ki serotonin, o da bizim baskı altında sakin kalmamızı sağlayan, daha mantıklı ve rasyonel düşünmemize yardımcı olan kimyasal. Eğer çok stresli bir anda soğukkanlılığınızı koruyabiliyorsanız, bilin ki o an serotonin seviyeniz size yardım ediyor.
Peki tüm bu hormonların anlamı ne? İşte en can alıcı nokta bu. Bizler aslında beynimizin kimya laboratuvarının başındayız. Eylemlerimizle ve duygularımızla bu kimyasal kokteyli doğrudan yönetebiliyoruz. Beynimizi daha iyi düşünmek, daha yaratıcı olmak veya daha sakin kalmak için optimize etme gücü bizim elimizde. Yani bir dahaki sefere stres bastırdığında kahkaha atmanın ya da rahatlatıcı bir şey yapmanın sadece bir kaçış değil, beyninize yaptığınız bilinçli bir iyilik olduğunu unutmayın.
Donanımı yeniden şekillendirebileceğimizi, yazılımı da yönetebileceğimizi anladık. Harika. Peki şimdi bu gücü nasıl kullanacağız? Gelin zihnimizi aktif hale getirecek bazı pratik tekniklere göz atalım.
Şu görsele bir bakın. Gördüğümüz şeyin aslında ne kadar yoruma açık olduğunu gösteriyor, değil mi? Gördüğümüzü sandığımız şey aslında beynimizin bir yorumu ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bir şeyi hayal ettiğinizdeki beyin aktivitesiyle onu gerçekten gördüğünüzdeki aktivite aynı bölgede oluyor. Beynimiz sürekli boşlukları dolduruyor, anlam yaratıyor ve bazen de bu resimdeki gibi farklı olasılıklar arasında gidip geliyor.
Algının ötesine geçip düşünme şeklimizi de eğitebiliriz. Bize sunulan bilgiyi öylece kabul etmek yerine aktif olarak sorgulayarak, kendi ön yargılarımızın ve varsayımlarımızın farkına vararak çok daha iyi bir düşünür olabiliriz. İşte buradaki maddeler bu zihinsel kası çalıştırmak için harika birer başlangıç noktası.
Bütün bu konuştuğumuz bilimsel gerçekler, kimyasallar, teknikler hepsi bizi tek ve çok güçlü bir sonuca getiriyor. Buradan almamız gereken en temel, en güçlü ders şu: siz kendi zihninizin mimarısınız. Onun yapısını, işleyişini değiştirme gücü sizin elinizde. Bu hem inanılmaz bir sorumluluk ama aynı zamanda hayatınızdaki en büyük fırsatlardan da biri.
Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp şuraya geliyor. Zihninizi meşgul etme eyleminin ta kendisi daha iyi bir zihin inşa etmenin yoludur. Bu bir döngü. Ne kadar çok düşünürseniz, düşünme yeteneğiniz o kadar gelişir. Öyleyse asıl soru şu, siz kendi beyninizle ne inşa etmeyi seçeceksiniz?